Devletin içinde paralel devlet. Böyle bir şey olabilir mi? Ve artık bu paralel yapı artık bu paralel yapı ve bunun uzantıları bundan sonra inşallah çok farklı bir yere oturtulacak. Ve bu da inşallah hemen bu ay sonundaki Milli Güvenlik Kurulumuzun yine gündeminde yer almak suretiyle geleceğe onlarla ilgili çok daha farklı bir adımı atacağız. Çünkü bu operasyon öyle lokal değildir, geneldir. Ve bunun adımını atacağız. Çünkü Türkiye'de devlete alternatif bir adım atılamaz. Buna müsaade etmeyeceğiz. Eksiklerimiz olmuş olabilir, hatalarımız olmuş olabilir. Ama bunu Allah bizlere erken gösterdi ve şimdi de bunu kararlı bir şekilde inşallah çözeceğiz.